Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir, güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Bugün sizin için benden uzun zamandır istediğiniz, beklediğiniz cilt bakımı videosunu çekiyorum. Çok severek kullandığım ürünleri ve uygulamaları paylaşacağım. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Hemen başlayalım. Bugün günlük cilt bakım rutinimden bahsedeceğim. Akşamları da aynı ürünleri kullanıyorum ama ufak değişiklikler oluyor. Onları da tabii ki anlatacağım. İlk olarak tabii ki yüzümü temizlemekle başlıyorum ve uzun süredir çok severek Sirenol'ün bu yüz temizleme köpüğünü kullanıyorum. Ben dermatolog tavsiyesiyle bu markayla tanıştım ve ürünlerinden çok memnun kaldım. Bu temizleme köpüğünün içeriğinde aynı sefa, cadı fındığı, papatya, aloe vera ve zeytinyağı var. Hem cildi inanılmaz yatıştırıyor. Yani şu görüntüden de görebilirsiniz. Buraya uygulama görüntüsünü mutlaka koyacağım. Az önce uygulayıp geldim. Gerçekten cildi aşırı yatıştırıyor. Hiç böyle germiyor, kurutmuyor, irite etmiyor. Yumuşacık, çok güzel bir his veriyor ve çok güzel köpürdüğü için ekstra temizlenmiş hissi veriyor. Ben çok severek kullanıyorum. Özellikle tüm cilt tiplerine uygun gibi görünse de yağlı, karma ve akneye meyilli ciltler için çok güzel bir ürün. Böyle bir ürün arıyorsanız ben çok beğeniyorum. Kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi yüzümü sizden ayrı temizledim ama bundan sonraki aşamaları birlikte uygulayacağız ve ilk olarak led ışık maskesi kullanacağız. Foreo F A Q iki yüz iki cihazı kullanacağım ve size birazcık da bu maskeden bahsetmek istiyorum. İçerisinde Near Infrared led ışık teknolojisi ve totalde sekiz farklı led ışığa sahip bir maske. Dışarıda yaptırdığımız profesyonel cilt bakımlarını direkt böyle evinizde uygulayabileceğiniz bir maske aslında. Near Infrared L E D teknolojisi de kırmızı ışığın ne kadar etkili olduğunu duymuşsunuzdur. Ondan çok daha etkili, çok daha derine işleyen bir frekansa sahip olduğunu gösteriyor. Bu da yaşlanma belirtilerini azaltmak için en etkili yöntemlerden bir tanesi. Yaz kış kullanılmasında hiçbir sakınca yok. Haftada üç ya da beş kez kullanılması öneriliyor. on beş dakika, yirmi dakika kullanılması öneriliyor. Ben beş gün uyguluyorum. Şundan da bahsetmek istiyorum. Daha önce U F O videosunda paylaşmıştım sizinle. Ben led ışıkları ve led maskeleri çok seviyorum. Düzenli kullanımda gerçekten etkilerinin olduğunu biliyorum. Fakat daha önce bir led maske kullanmıştım ve aradaki farkı gördüğüm için hemen ondan da bahsetmek istiyorum. O kadar hafif ve yüzü rahatsız etmeyen bir cihaz ki zaten şöyle görüyorsunuz, göz ve ağız kısmı açıkta kalıyor. Arka kısmı da yine çok kolay bir şekilde kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ne bu taraf sıkıyor ne bu taraf yüzden rahatsız ediyor. Yani bunu taktığınızda aman yatayım on beş yirmi dakika hiç kalkmadan durayım gibi bir durum söz konusu değil. İstediğiniz gibi kitap okursunuz, dizinizi izlersiniz. Ben o şekilde kullanıyorum. Her işi yapabilirsiniz. Yani ev işi yaparken bile çok rahat bunu kullanabilirsiniz. Foreo ürünlerinin biliyorsunuz bir mobil uygulaması var. İster tabletinizden ister telefonunuzdan çok kolay bir şekilde eşliyorsunuz ve cihazınızı kullanmaya başlıyorsunuz. İsterseniz orada kayıtlı böyle cilt problemlerine uygun seçenekler var. Yaşlanma belirtileri için olabilir, yağlanma için olabilir, renk eşitsizliği için olabilir. Kayıtlı programlar var. İster oradan seçebilirsiniz hangi programı uygulayacağınızı. İsterseniz de tek tek böyle led ışıkları seçebiliyorsunuz. Göstereceğim size kendim için ayarladığımda.
Çok kolay bir şekilde uyguluyorsunuz. Ben şimdi on beş dakika bunu uygulayacağım ve size biraz ışıklardan da bahsedeceğim. Hangi ışığın ne etkisi var ondan da birazcık konuşacağız. Altına hiçbir şey sürmüyorum ama çok sürmek isterseniz belirli ışıkların etkisini arttıracak ürünler var. Onlardan tercih edebilirsiniz. Foreo'nun kendi ürünü var. Yine onu tercih edebilirsiniz. Ben bugün bir şey sürmeyeceğim. Hemen şöyle maskemi takıyorum. Çok kolay bir şekilde de arkasından bağlayacağım. Bakın. Göz kısmı açık, ağız kısmı da yine aynı şekilde ve çok hafif. Ben şöyle hem tabletimle hem de telefonumla eşleştirmiştim. Şimdi size tabletimden göstereceğim büyük büyük. F A Q iki yüz ikiye hemen tıklıyorum. Burada her şey çıkıyor. Her Foreo ürününde olduğu gibi nasıl kullanacağınız, nasıl temizleyeceğiniz her şey yazıyor. Şöyle cihaz bilgisi var, nasıl kullanılır var. Onu göstereyim. Adım adım burada zaten bahsediyor. Şu anda cihazın bağlandığı ışık laboratuvarı var. Buradan tıkladığımda tüm ışıkların hangi etkileri var hepsini bana söylüyor. Mesela mavi ışığın etkisi lekeleri ve yağlılığı azaltır yazıyor. Bir önceki kırmızı yaşlanma belirtilerini azaltır yazıyor. Bu arada bana ışıkları da gösteriyor. Hemen ardından yeşil led ışığı gösteriyor. Donukluğu aydınlatır ve cilt tonunu eşitler diyor. Bir sonraki rengimiz turuncu, sağlıklı bir ışıltı için cildi canlandırır. Hemen arkasından mor geliyor. İltihabı ve ince çizgileri hedefliyor. Cam göbeği de stres altındaki cildi yatıştırıyor ve akne sonrası akne izlerini gidermede de etkili olduğunu, yatıştırmada etkili olduğunu biliyorum. O şekilde de kullanabilirsiniz. Hemen arkasından sarı led ışık kırmızılığı azaltıyor, kızarıklığı azaltıyor ve yine cildi yatıştırıyor. Ve son olarak da Near Infrared teknolojisini gösteriyor. Bu tüm ışıklarla birlikte zaten gelen bir ışık ve bu ışık ince çizgileri, güneş lekelerini, sarkmaları ve yaşlanma belirtilerini azaltmaya yarıyor. Şimdi beni bu şekilde hiç ciddiye almayacaksınız ama hemen şunu da söylemek istiyorum. Kırmızı led ışığın düzenli kullanımdan ne kadar etkisinin olduğunu biliyoruz ama mavi ışık da özellikle akneli ciltler için önerilen ışıklardan. Ben bazen başta bir beş dakika mavi ışık uyguluyorum, ardından da on dakika kırmızı ışık uyguluyorum ya da direkt kırmızı ışık uyguluyorum. Hemen şuradan akıllı kontrolden ben direkt istediğim ışığı ayarlıyorum. Mavi ışığa tıklayıp orta dediğimde ve başlata bastığımda hemen sayacım başlıyor. İster on beş dakika, ister yirmi dakika, ister beş dakika kullanabiliyorum. Otomatik olarak kapatma ayarı da var. Onu da ayarlayabilirsiniz. Ben ilk olarak şöyle kırmızıyla başlıyorum. Bugün on beş dakika kırmızıyı kullanacağım. Hemen gördüğünüz gibi sayacım başladı. on beş dakika sonra geliyorum. Bu arada şunu da ekleyeyim. Uygulamadan çıktığınızda maske durmuyor, devam ediyor. Telefonunuzu, tabletinizi kullanabilirsiniz. Ve şurada da bir düğmesi var. Buradan da başlatabilirsiniz. Buradan da renk değişimini yapabilirsiniz. Şöyle on beş dakikam doldu. Maskemi çıkardım. Hemen bir cildimi göstermek istiyorum. Özellikle benim cildimde zaten bir akne problemim var. Akneye meyilli bir cildim var ve en önemlisi renk eşitsizliği çok fazla. Kırmızı ışığın özellikle buna iyi olduğunu, iyi geldiğini düşünüyorum. Gerçekten cildimi yatıştırdığını düşünüyorum ve günün her saati aslında kullanıma uygun ama özellikle benim fark ettiğim gece uyguladıysam sabaha çok daha dolgun bir ciltle kalkıyorum. O yüzden düzenli uygulamaya devam edeceğim. Haftanın beş günü kesinlikle devam edeceğim ve Ne kadar etki ettiğini birlikte göreceğiz. Ama şimdilik etkisinden çok memnunum ve şunu da göstermek istiyorum. Az önce unuttum. Ben genelde ışıkları kendim seçerek ve on beş dakika ya da yirmi dakika ayarlayarak yapıyorum. Ama burada mobil uygulamada bir bakımlar kısmı var ve buradan istediğiniz bakımı seçebilirsiniz. Mesela kırışıklık önleme bakımı. Burada L E D renklerini gösteriyor ve süreyi gösteriyor. on beş dakika mesela bu bakımın süresi. L E D ışıklarda kırmızı, mor ve turuncu var. İnce çizgileri ve kırışıklıkları hedefliyor. Diyelim hızlı yenileme bakımı istiyorsunuz, beş dakika. Kırmızı, sarı ve turuncu ışığı size ard arda kendisi ayarlıyor. Ardından mesela yağ dengeleyici bir bakım var. on iki dakika sürüyor. Mavi, sarı ve yeşil. Bu da çok güzel. Bir de hemen cihazı temizlemeyi de göstermek istiyorum. Paketin içerisinden şöyle güzel bir kılıfta temizleme spreyi çıkıyor. Şunu da söylemek istiyorum aklıma gelmişken. Dışarıda da biliyorsunuz cilt bakımı yaptırdığımızda L E D maskeler kullanılıyor. beş dakika, on dakika, on beş dakika. Ama haftada üç ya da beş kez L E D maske için hiçbirimiz gitmiyordur diye tahmin ediyorum. O yüzden evde böyle bir şeye sahip olmak bence çok güzel. Yani cilt için yatırımlık güzel bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Temizlemesi de çok kolay. Hemen bu spreyini sıkıyorum ve ardından ince bir bezle siliyorum. Şöyle spreyimi sıktım. Hemen temizleyeceğim.
Bu arada foreo F A Q iki yüz ikide yüzde otuz indirim fırsatı var. Kod ve linki açıklamalar kısmına bırakacağım.
Bu cihazın arkasından hemen cilt bakım rutininizde devam edebilirsiniz. Tamamlayabilirsiniz. Sadece öncesinde agresif ürünler kullanmamak gerekiyor tabii ki L E D ışıklarla birlikte. Ben şöyle Sirenol Cadı Fındığı toniğimi kullanacağım. Bundan da çok memnun kaldım. Hemen şöyle uygulayayım ve bahsedeyim. Gözenekleri çok güzel temizliyor, yağı dengeliyor ve gerçekten cildi yatıştırıyor. Gözenekleri sıkılaştırıyor. Çok çok güzel bir tonik. Şöyle cildimi temizliyorum. Bu arada tabii ki videoda size hızlı gelecek ama ben ürünlerin arasında mutlaka bekleyeceğim. beş dakika, on dakika her zaman cildime izin veriyorum ki ürünleri tamamen emsin. Ondan sonra çünkü uyguladığım ürünün etkisi kaybolmasın hem de makyajım da güzel olsun. Ard arda ard arda ürünleri uyguladığımızda biliyorsunuz ki makyajda kusuyor. O yüzden en güzeli ürünler arasında beklemek ve ürünlerin etki etmesine izin vermek. Toniğim emilirken Ordinary'nin kafein göz serumunu kullanacağım. yüzde beş kafein içeriyor ve daha önceki videolarımda mutlaka görmüşsünüzdür. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama çok fazla bir renk farklılığı vardı benim göz çevremde. Daha koyuydu. Yani koyu halka değil belki ama güneşten mi bilmiyorum. Böyle bir iz vardı yani. Morluk değil ama bir renk farklılığı vardı. Ne kadar azaldığına bakın. iki ay olmuştur diye tahmin ediyorum. Ve bittikçe kesinlikle alacağım bir serum olacağını söyleyeyim. Çok etkili buldum. Yorumları çok güzeldi. Bende de yine aynı şekilde çok güzel etkisi oldu. Göz çevresini çok güzel canlandırıyor. Şöyle uygulayacağım. Ve Renk farklılığını da bu koyu halkaları da kesinlikle açıyor. Çok güzel bir etkisi var bence bu göz serumunun. Ürünler emilirken ben farklı bir üründen bahsedeyim. Haftada iki kez kullanıyorum. Bugüne denk gelmedi. Ki shorts olarak paylaşmıştım. Belki görmüşsünüzdür. Reel olarak da paylaşmıştım. E bu stick kil maskesini görmüşsünüzdür. Özellikle şu aralar çok popüler ama yurt dışında tabii ki daha önce viral olmuş ve herkes çok beğendiğinden, ilk kullanımda gözenekleri sıkılaştırdığından, blurladığından bahsediyordu. Ve gerçekten çok ilginç. Yani kullandığım en güzel kil maskesi diyebilirim. Bir kere tasarım zaten süper. Hepimizi çeken şey bu diye düşünüyorum. Çok kolay uygulanıyor. Çok keyifli uygulaması ve çok yumuşak, çok nazik bir kil maskesi. Şöyle göstereyim. Direkt cildinize uyguluyorsunuz ve uyguladığınızda üzerinde yanlış hatırlamıyorsam bir beş dakika yeterli olduğu yazıyordu. Ben biraz böyle on dakika falan bekletiyorum. Ya cildinizdeyken bile cildinizi germiyor, kurutmuyor. Hani kil maskesi uyguladığımızda gerilir, kurur, çatlar ya. Hiç öyle bir durum olmuyor. Hani kuruyor ama çok sakin bir şekilde, çok nazik bir şekilde kuruyor. Hiç böyle cildinizi germiyor, kurutmuyor, irite etmiyor. Çıkardığınızda da maskeyi ilk kullanımda hakikaten şok oldum. Aynaya baktığımda gözeneklerim blurluydu ve her kullanımda bu şekilde. Ben hani düzenli bir şekilde kullanıyorum. Şimdilik çok beğeniyorum. Uzun vadede nasıl olur bilemiyorum ama hep birlikte zaten tüm ürünlerin etkisini göreceğiz. Ben çok beğendim. Kesinlikle hani böyle bir ihtiyacınız varsa yine denemenizi tavsiye ederim. Bu arada hemen diğer ürünlere geçiyorum. Elenslia'nın göz kremiyle başlayacağım. Ben bunun tüm çeşitlerini kullandım ve hepsine de bayıldım. üç çeşit var zannediyorum ki. Daha balm kıvamında ve emilimi uzun sürüyor. Bu krem hemen göstereceğim. Çok kolay emiliyor. otuzlu yaşlar için olanı da yine aynı şekilde çok kolay emiliyor ve çok iyiler. Yani o kadar memnunum ki bu göz kremlerinden. Bittikçe zaten aldığım ürünler ve çok güzel nemlendiriyor göz çevremi. Hemen şöyle bunu da uyguluyorum. Bakın hemen bu krem emildi bile. İçerisinde kolajen ve peptit var. Nemlendirici olarak bir süredir CeraVe'nin bu yağlı ciltler için olan jel kremini kullanıyorum. Farklı bir ürün alacaktım aslında. Hatta Etapür'e devam edecektim. Fakat daha önce de söylemiştim. Etapür'ü çok beğeniyorum. Bazı ürünlerle anlaşamıyor ama diye. Ve dedim ki farklı bir ürün deneyeyim. CeraVe'yi aldım. Bundan da çok memnun kaldım. Zaten CeraVe ürünlerini seviyorum. Bu da matlaştırıcı bir ürün ve çok güzel nemlendiriyor. Yağlı ciltlere çok uygun. Hemen bunu da şöyle uyguluyorum. Yine nemlendiricim emilirken şöyle kaş ve kirpik serumumu uygulayacağım. Bunu çok uzun zamandır kullanıyorum. Bu üçüncü şişe ve çok memnunum. Her zaman bahsediyorum. Hem kaşlar için hem de kirpikler için gerçekten çok etkili. Ama özellikle kaşlarda etkisini çok kısa sürede görüyorsunuz. Ve su bazlı asla gözlerinizi rahatsız etmiyor.
Ve son olarak sabah akşam kullanmaya başladığım yeni bir krem var. Yine dermatolog tavsiyesiyle ben bu kreme başladım. Benden size bir öneri değil, mutlaka doktorunuza danışın. Bana dermatoloğum tavsiye etti. Çünkü bu sivilce izleri için herhalde bir işleme başlayacağız ama öncesinde bu Silistar jeli kullanmamı söyledi. Bayağı uzun süre kullanacağım sanırım ben ve sabah akşam kullanıyorum. Aylarca kullanacağım gibi görünüyor. Silikonlu bir jel. Ameliyat izleri, akne izleri için öneriliyormuş. Yeni akne izlerinde, ameliyat izlerinde, yaralarda çok hızlı etki gösteriyormuş ama benim gibi çok öncenin izleri ise aylarca kullanmanız gerekiyormuş. Bir süredir ben sabah akşam kullanıyorum. Hani bir etkisi var mı şu an bilmiyorum açıkçası. Daha bence çok yeni. Hani aylarca kullanmam gerekiyor çünkü. Düzenli bir şekilde kullanacağım ve göreceğiz bakalım nasıl bir etkisi olacak. Belki yeni oluşan izlerim vardır. Hiç takip etmedim ama belki onlarda bir etkisi olur. Görürüz. Benim için en güzeli böyle makyaj altına falan uygulanabiliyor olması. Sadece en son bu ürünü sürmem gerekiyor. Yani güneş kreminden önce bu ürünü kullanmam gerekiyor. Öncesinde istediğim ürünlerimi kullanabiliyorum. Rutinimi uygulayabiliyorum. Sonra bunu bu izlerimin olduğu kısımlara uyguluyorum ve silikon yapıda olduğu belli aslında. Ekstra böyle cildimi yağlandırmıyor. Kötü bir etkisi olmuyor. Yine bunu da birazcık bekliyorum. Hatta bunun bir on dakika kadar emilmesini bekliyorum. Sonrasında güneş kremimi uyguluyorum. Güneş kremi olarak da şu an La Roche-Posay'in yine fotoğrafını koyarım. Yağlı ciltlere uygun olan kremini kullanıyorum. Sonrasında da makyajımı yapıyorum. Benim uzun süredir cilt bakım rutinim bu şekilde. Akşamları ara ara C vitamini kullanıyorum. Ama biraz daha böyle yüksek oranlı bir C vitamini kullandığım için yine onun da fotoğrafını koyarım. Yazın birazcık cildimin lekelendiğini, bronzlaştığını gördüm. Hatta birkaç kere siz de bana söylediniz. O yüzden kullanmayı azalttım. Hatta birkaç haftadır kullanmıyorum. Eylül'den itibaren ona da başlayacağım. Benim cilt bakım rutinim bu şekildeydi. Umarım güzel bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.